Lodos öyle şiddetliydi ki ayakta bile durmakta zorlandı. Yaralanan arkadaşının yardımına güçlükle gidebildi. Görüntüler Kahramanmaraş'tan. Şiddetli lodos Adliye Sarayı'nın çatısını uçurdu. Çatı otobüs durağının üstüne düştü. Durakta bekleyen bir kişi yaralandı, hastaneye kaldırıldı. Ardından belediye işçileri geldi, tehlike yaratan molozları temizleyeceklerdi. Rüzgar hızını daha da arttırdı. İşçilerden biri uçuşan molozların çarpmasıyla yaralandı. Rüzgar o kadar şiddetliydi ki ilk anda yaralı işçiye müdahale edilemedi. Bir ara rüzgarın hızı kesildi, arkadaşları hemen koştu, ambulans çağrıldı. Yaralı işçi sedye ile ambulansa taşınacaktı ki rüzgar yeniden şiddetlendi. İtfaiye görevlileri ve arkadaşları uçuşan parçalardan daha fazla zarar görmemesi için yaralı işçiye bedenlerini siper etti. Ve nihayet yaralı işçi hastaneye kaldırıldı. Durumu iyi. Ancak lodos Kahramanmaraş'ı alt üst etti. Çatılar, bacalar uçtu, camlar, ağaçlar kırıldı. Araçlarda da maddi hasar oluştu.